Hoş geldiniz Mersin'imize. İnşallah. Tamam, sen gel, gel. Evet, estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Böyle yolu mu? Selam söyle. Evet. Vallahi kalben, kalben. Sizleri seviyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Selam aleyküm. Hoş geldiniz. İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Nasıl, memnun kaldınız mı?
Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Bizim Antalya olarak pek anlatacak bir şeyimiz yok ama Mersin olarak anlatacak çok şeyimiz var başkanım. Teşekkür ediyorum.
Peki. Selamlar Antalya. Mersin'e şeref verdiniz, onur verdiniz. Çok e, gerçekten e, ben de ziyadesiyle bu ziyaretinizden dolayı onur duydum. Kentin belediye başkanı olarak az önce de Mustafa Başkan söyledi. Bu bayrak uğruna, bu vatan uğruna, bu kutsal değerler uğruna canını feda eden şehitlerimizin yakınları, yine bu değerler uğruna mücadele eden, savaş meydanlarında, çatışma alanlarında en değerli organlarını yitiren, yaşadığı travma kendilerine belki bir ömür boyu üzerinde önemli tahribatlar yaratacak çok değerli gazilerimizin burada olması bizlere son derece onur verdi, şeref verdi. Mersin, sizler de gördünüz. Allah'ın bir lütfu kent. Umarım hepiniz beğendiniz burayı. Doğal güzellikleri, dünyanın en güzel dağlarına sırtını dayamış olması, en güzel denizinin esintisini yüzüne alması, verimli ovası, ormanları Kadim medeniyetlerin geçtiği, yaşadığı, bütün semavi dinlerin, mezheplerin, meşreplerin içinde yüzyıllar geçirdiği bu güzel kentin asıl önemli zenginliği insanlar. Mersin'in insanları. Çünkü Mersin'in insanları Türkiye'nin özeti. Doğudan batıya, kuzeyden güneye Türkiye ne ise, Türkiye'nin ortalaması neyse, özeti, iz düşümü neyse işte Mersin'de bu. Biz Mersin'de mutluyuz. Biz burada huzur içerisinde yaşıyoruz, kardeşçe yaşıyoruz. Vatanına, milletine düşkün, bu ülke uğruna canını, kanını, mesaisini, her şeyini feda edecek bir insanlar topluluğudur Mersinler. Ve bütün bu çeşitliliğe rağmen, bu renk cümbüşüne rağmen burada insanlar kardeşçe, güvenle, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde yaşama iradesini gösteren insanlardır. Bu anlamda da kentin belediye başkanı olarak kendimi şanslı addediyorum. Bu vatan kolay kurulmadı. En büyük örnekleri de burada bu geceyi beraber paylaşan siz çok değerli şehit yakınlarımız ve gazilerimizsiniz. Bir emek, bir özveri, bir bedel ödemenin sonucu bu topraklar atalarımız tarafından bizlere miras bırakıldı. Biz de aynı mirası, aynı kararlılık ve hassasiyetle çocuklarımıza, torunlarımıza bırakmak zorundayız. Emanet etmek zorundayız. Onlara layık birer evlat olmak zorundayız. Bizim anlayışımıza layık da evlatlar yetiştirmek zorundayız. Onun için bu milletin kültürü önemlidir, değerlidir. Biz bu düşünceyle her türlü zorluğu beraber aşacağız. Tek kıstas var, tek önemli çizgi var. O da ailede kavga çıkartmaya teşebbüs edenlere müsaade etmeyeceğiz. Bizler huzurun ve barışın tesisi içinde her türlü gayreti göstermeye devam edeceğiz. Bizler sizleri misafir etmekten çok memnunuz. Onu söyleyeyim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Burası sizin eviniz. Ülkenin her köşesi her birimizin evi. elli beş ilden yurttaşlarımız, vatandaşlarımız, sizler Mersin'imizi gördünüz. Mersin'imizi gittiğiniz yerlere anlatın. Hasreten de benim çok selamlarımı söyleyin. Ailelerinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza. Onların da buraya gelmesini arzu ederiz. Bir Mersin'e gidin, görün deyin. Sizlerden isteyeceğim sadece bu. Şehrin belediye başkanı olarak Mersin'in de tanıtılmasına, anlatılmasına katkı sunmanız. Sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz şehit aileleri ve gazilerin en fazla duyduğu sözlerden bir tanesi, size ne yapsak azdır. Tabii hep söz olarak duyduğumuz cümlelerdi bunlar. İşte bunun ispatı bugün şu an Mersin'de. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle Mersin'de şehit ailelerine ve gazilere ne yapsak azdır denilen sözün gerçekleşmiş hali. Söz değil, işte görüntü burası. Tabii dernek olarak, şehit aileleri, gaziler olarak bizleri burada toplayan, buluşturan Sayın Başkanımıza, şehit ailelerimize ve gazilerimize vermiş olduğu önemin Büyükşehir Belediye bünyesinde Şehit ve Gazi Şube Müdürlüğü kurularak da göstermiş olması ve o şube müdürlüğünün de çalışmalarıyla sahada şehit ailelerinin ve gazilerin gönüllere dokunduğunu burada görmek bizleri daha fazla onur ediyor, daha fazla mutlu ediyor.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Şöyle bir çekelim ki bir hatıra olsun.
Size emanet.